Merhaba, ben Tayfun Hoca. Fotosentezin son videosunda hoş geldiniz. Fotosentezini etkileyen faktörler biraz kısa bir video olacak. Ama bunu ayrı bir video olarak vermek istedim. Çünkü burada da sorularda karşınıza gelebilecek kısa, öz arkadaşlar espriler var. Espri derken bu espriler maalesef komik değil arkadaşlar. Evet, fotosentezi genellikle burada bahsettiği cümlede okul kitabında şöyle bir durumdan bahsediyor. Birim zamanda tükettiği O2 veya birim zamanda ürettiği O2 miktarı ölçülür diyor. Saygıdeğer arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylemiş. Ondan sonra da hepinizin bir şekilde bildiği gündüz bitkilerin hem oksijenli solunum hem fotosentez ya da bitkiler demeyelim ya fotosentetik canlıların gündüz hem oksijenli solunum hem fotosentez yaparken geceler ise sadece oksijenli solunum yaptığını görüyoruz. Çünkü neden? Çünkü gece ışık yok. Işık olmadığını, hiç ışık olmayınca ne oluyor? Fotosentez yapılmıyor arkadaşlar gibi düşüneceğiz. Tabii ki her ne kadar birim zamanda üretilen karbondioksit ve birim zamanda üretilen oksijen miktarıyla fotosentez ölçülür desek de her zaman arkadaşlar bu şekilde ölçülemiyor. Neden? Çünkü fotosentez hızını etkileyen birçok faktör var. Sadece karbondioksit O2 değil. Kimdir bunlar? Klorofil miktarı, sıcaklık, ışığın şiddeti, ışığın dalga boyu ve karbondioksit miktarı gibi faktörler de var. Okul kitabında bu sene, geçen sene de öyleydi zannedersem, fotosentez hızını etkileyen faktörleri iç ve dış veya çevresel ve kalıtsal diye ikiye ayırmamış. Bu yüzden soru bankalarında aşağıdaki faktörlerden hangisi çevreseldir, aşağıdaki faktörlerden hangisi kalıtsaldır soruların hepsi bir anda çöp oldu. Aslında bir anda olmadı, uzun zamandır oldu. Bu yüzden siz faktörleri çevresel ve kalıtsal diye bilmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Biz sadece fotosentezini etkileyen faktörleri tak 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 sıralayacağız. Tamam, çevresel faktör ya da işte arkadaşlar kalıtsal faktör diye ayrı ayrı bilmenize lüzum yok. İşte bu faktörlerden hangisi en azsa fotosentezi onun kadardır. İşte biz buna minimum kuralı diyoruz. Tekrar ediyorum. Bu faktörlerden hangisi en azsa fotosentez hızı o kadardır. Ne demek istedik? Bunu şöyle açıklayalım. Mesela bir fıçı düşünelim. Su fıçısı. Ben su diyeyim de hani normalde Tarkan'ın filmlerinde başka bir fıçı olarak da kullanılabiliyor bu arkadaşlar. Bira fıçısı. Şöyle bir fıçı düşünelim arkadaşlar. Fıçı bu. Şöyle fıçı. Çok benzetemedim ama olsun. Arkadaşlar bu fıçı. Şimdi fıçı tahtalardan oluşuyor, çıtalardan oluşuyor. Mesela şu çıtayı arkadaşlar, şu çıtayı, bir tane çıtayı şuradan kıralım. Şuradan kıralım. Buradan kıralım. Şimdi normalde fıçı şöyleyken arkadaşlar ne olur?
Tamamı arkadaşlar suyla dolar. Ama siz eğer fıçının bir çıtasını, mesela şu çıtasının şu kısmını kırdınız. Şu kısım yok, burası boş. Bu durumda su sadece şu seviyeye kadar dolar arkadaşlar. Yani diğer çıtalar tamam. Diğer çıtaların tamam olması bizim için bir şey ifade etmiyor. Bir tanesi dahi arkadaşlar eksikse su o kadar dolar. İşte minimum kuralı da böyledir. Bir reaksiyonu meydana getiren faktörlerden hangisi en azsa fotosentez hızı veya o reaksiyon hızı o kadardır. İşte biz buna minimum kuralı diyoruz arkadaşlar. Cici bir bilgi eklemişim ben buraya. Arkadaşlar benim bacanak diye adlandırdığım bir moleküller. Bacanak. İşte Ba, O, 2. İşte Ca, O, 2. İşte kalsiyum hidroksit gibi herhalde. Na, O, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit. Bakın bunlar karbondioksit ile tepkimeye girer. Bunların olduğu ortamda karbondioksit miktarı ne yapar? Azalır. Bu yüzden kaplı, pencereli, işte arkadaşlar kutulu deneyler sorularında bacanağı gördüğünüzde veya kireç suyunu gördüğünüzde kireç suyu bunları gördüğünüzde karbondioksit azaltabilirsiniz. Veya gazoz varsa CO2 artar. Çünkü gazozun içerisinde karbondioksit vardır. Yani bir sıvıya gazoz eklediyseniz karbondioksit miktarı artar. Ama bacanak koyduysanız bir ortama karbondioksit azalır. Kireç suyu koyduysanız karbondioksit azalır. Bacanak arkadaşlar aklınıza böyle kalsın. Şifreleri pek sevmem ama çok tatlı bir şifre. Bacanak arkadaşlar. Ba oh, ca oh, na oh, ka oh. Gelelim faktörlerimize. Klorofil miktarı fotosentezi nasıl etkiler? Klorofil miktarı arttıkça fotosentez de artar demiş burada. Sonsuza kadar artar gibi göstermiş ama bence doğru değil sevgili arkadaşlar. Diğer tüm faktörler sınırsızsa bu gerçekleşebilir. Çünkü diğer tüm faktörler sınırsız değilse klorofil miktarını arttırmanızın fotosentez hızını sonsuza dek arttırması imkansızdır. Bu yüzden bence şu grafik şöyle giderken bir yerden sonra sabitlese hiç fena olmaz arkadaşlar diyoruz. Devam edelim. Işık şiddeti. Işık şiddeti dediğimiz mesela hani ampullerde 80 watt, 90 watt, 100 watt diyoruz ya, ışığın parlaklığı yani. Işık şiddeti arttıkça fotosentezi artar. Ama bir yerden sonra sabitler. Burada devreye ne girer arkadaşlar? Diğer sınırlayıcı etkenler. Biz diğer sınırlayıcı etkenlere ne diyoruz? Minimum kuralı diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte bu yüzden de ışık şiddeti bir yere kadar arttırır, bir yerden sonra ne yapar? Sabit hızla devam etmesini sağlar. Işığın dalga boyuna bakalım. Işığın dalga boyu Engelmann deneyiydi. Hatırlarsanız mor ışık, kırmızı ışık. Mor ve kırmızı ışıkta bitkiler fotosentezi en hızlıyken, bitkiler demiyorum, fotosentez canlıların fotosentezi en fazlayken yeşil ışıkta fotosentezi en azdır. Ama bakın sıfır değil. Soru da sizi aldatmaya çalışabilir. Der ki yeşil ışıkta bitki hiç fotosentez yapmaz. Hayır yapar, bakın sıfır değil arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dikkatli olun lütfen. Tabii ki mor ışıkta kırmızı ışıktan daha fazladır. Hatta bilimsel olarak 2 kat daha fazladır. 380 ve 750'nin üstü yani mor ötesi ve kızıl ötesi ışınlarda ise asla fotosentez yapılmaz. Malum ışık için 3 ihtimal vardı. Ya içinden geçerdi, Ya yansırdı ya soğurulurdu arkadaşlar. Bunlardan sadece soğurulduğunda yani emildiğinde fotosentez yapılır. İçinden geçen yansılan ışıklarda ise fotosentez yapılmaz demiştik. Geçelim karbondioksit yoğunluğuna. Karbondioksit yoğunluğu bakın arkadaşlar 0.0 böyle bir şeylerde artıyor. Yani karbondioksit varsa fotosentez kesinlikle yapılır diyemeyiz. Çünkü bu grafiğe göre demek ki belli bir değere, karbondioksitin belli bir yoğunluğa ulaşması gerekir ki fotosentezin başlaması gerekir. Bir yerden sonra yine sabit kalmış çünkü devreye yine ne girmiş? Diğer sınırlayıcı etkenler yani minimum kuralı. Karbondioksit fotosentezin olmazsa olmazıdır. Karbondioksit artışı fotosentez hızını arttırır ama bir yere kadar, belli bir noktadan sonra arttırmaz. Burada vermemiş ama karbondioksit yoğunluğu havada belli bir miktarın üzerine çıktığında fotosentez hızını olumsuz etkiliyormuş arkadaşlar. Ama bunu burada vermemiş. Demek ki sorumlu değilsiniz. Ama karbondioksit yoğunluğu belli bir yoğunluğun üzerine çıktığında aşırı miktarda fotosentezin yine durduğu, düştüğü biliniyor arkadaşlar. Geçelim sıcaklığa. Sıcaklık her şeyi etkilediği gibi fotosentez hızını da etkiliyor. Dikkat ederseniz sıcaklığın fotosentezin en iyi etkilediği sıcaklığa optimum sıcaklık diyoruz. Optimum sıcaklıkta en iyi fotosentez yapılır. Ama optimum sıcaklığın altında veya üstünde fotosentezinin yavaşladığını görüyoruz. Burada düşük ışık şiddeti ve yüksek ışık şiddetinde farklı gerçekleştiğini görüyoruz. Bu grafiğe bakarak şu yorum yapabilirsiniz. Yüksek ışık şiddetine alışmış bitkiler mi fotosentez sıcaklık değişimlerinden daha çok etkilenir? Düşük ışık şiddetine alışmış bitkiler mi sıcaklık değişimlerinden daha çok etkilenir? Tabii ki arkadaşlar yüksek ışık şiddetine sahip bitkiler sıcaklık değişimlerinden daha fazla etkilenir. Tekrar diyorum, yüksek ışık şiddetinde yaşamaya alışmış bitkiler sıcaklık değişimlerinden daha çok etkilenir. Niye? Bakın mesela bu 30'dan 20'ye gelmiş, şöyle bir eğim oluşmuş. Ama bu 30'dan 20'ye bakın böyle bir eğim oluşmuş. Yüksek ışık şiddetindeki bitki daha fazla etkilenmiş, tamam. Sorularda bunu sorabiliyorlar. Tekrar ediyorum. Yüksek ışık şiddetindeki bitkiler sıcaklık değişimlerine karşı düşük ışık şiddetine yaşayan bitkilere karşı daha az toleranslıdır. Çok toleranslı olan düşük ışık şiddetindekidir. Niye? Daha az etkilenmiş arkadaşlar gibi düşünmeniz gerekir diyoruz. Aa, bitmiş arkadaşlar. Evet, fotosentezin etkileyen faktörler bu kadardı arkadaşlar. Okul kitabında sadece bunlar vardı. Fotosentez konusu burada bitti. Anlattığım şeyler tamamen okul kitabından. Dolayısıyla sizin kendi kafanıza hoca niye bunu anlatmadığı gibi bir şeyler belirebilir. Bunda benim suçum yok. Okul kitabını vermedi. Kazanımlara uygun olmayan şeyleri vermedim. Vermek isterdik ama ne gerek var arkadaşlar. Evet, hepinize iyi çalışmalar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.